Antrenörlük hayatım işte futbolcu dönemini çabuk çabuk bitirdik. 26 yaşında bitirdim dizimin sakatlığı nedeniyle. Öylece Hannover'de doğduğum, büyüdüğüm şehirde Türk takımı vardı. Amatör ligde oynayan Türk takımı vardı. O takımı devraldım antrenör olarak o yaşta. 2 yıllık bir süreç geçirdik. Çok da başarılı bir süreçti. Oradan Almanya'da 4. Lig takımının başına geçen bir Alman hocanın teklifini aldım. Yanında yardımcı antrenör olarak çalışmak için. Ve o teklifi değerlendirdim. Şimdi de 7-8 yıllık bir süreci geçirdikten sonra ta Moskova'ya kadar vardık. Yani Moskova'ya vardığımız günden 2 gün sonra ilk maçımıza çıktık. Galibiyet elde ettik. Ondan sonraki iki maçı da 3 puanla kapattık. Yani 3'te 3 ettik. Böylece tabii ki adapte edeceğimiz süreç çok çok iyi geçti ve şu ana kadar da iyi gidiyor çok şükür. Tabii çok büyük bir ülkede, çok büyük bir kulübün yardımcı antrenörlüğünü yapıyorsun ve tabii çok farklı bir dil, çok farklı insanlar diyemeyeceğim çünkü onlar da bizim gibi tabii farklı diller, farklı kültürleri var ama bizim gibi aynı şekilde insanlar ve şöyle bir şey diyebilirim. İlk dakikadan itibaren bizi çok çok yani iyi karşıladılar. Çok yardımseverler, çok diyelim hani öğrenmek istiyorlar. Bir şeyler öğrenmek istiyorlar ve öyle açıkçası bizim için de hoca olarak çalışması da çok kolay oluyor öylece. Evet. Ya Antalya hele Belek böyle kamplar yapmak için her konuda diyelim yani nasıl anlatayım? Yani koşullar çok çok iyi burada. Otelinden tut, havasından tut, sahalarından tut, servisinden tut. Yani burada yok yok ve Rusya'dan sadece uçakla 3 saatte buraya varabiliyorsun. Ve çok büyük bir klima değişikliği oluyor. Diyelim hani burada şu an bugün artı 15 dereceydi. Moskova bugün eksi 20 dereceydi. Onun için buradaki seçim çok kolaydı kulüp için.
Öncelikle yani zaten medyadan da aldığımız kadarıyla herhalde sadece Fenerbahçe için değil, Mesut için de çocukluk bir hayali gerçekleşmiş oluyor. Ve Fenerbahçe'den ayrı İstanbul'u da çok çok sevdiğini biliyorum. Onun için inşallah iki taraf için de çok başarılı olur, hayırlı uğurlu olsun. Yok, Mesut tabii şimdi tecrübeli futbolcu olarak geçiyor ve o tecrübesinden Fenerbahçe'ye çok çok büyük katkı sunabileceğini düşünüyorum. Hele hele genç futbolcular için çok büyük bir örnek. Dünya çapında futbolcu, dünya şampiyonu olmuş. Ve onun için hani şimdi Türkiye'ye geldim, sakin bir şekilde son yıllarımı oynayayım diye bir hedefle gelmemiştir Mesut. Tanıdığım kadarıyla çok motive bir şekilde gelip ve başarılı olmak için gelmiştir. Şimdi şöyle bir şey var, biz Almanya'da doğup büyüdük ama Türk kültürünü hiçbir zaman unutmadık. Yani ne zaman zamanımız olursa uçağa atlayıp Türkiye'ye gelmek hedefimiz. Ve tabii de bir gün Türk takımın başına geçip çalıştırmak ve başarılı olmak en büyük hedeflerinden bir tanesi.